Başladım bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir başladım, bir şey oldu. Ana bir şey oluyor. Aa, şu chat'i kapatalım. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır oynamadığımız Bloxburg Welcome to Bloxburg oyununu oynayacağız. Biz yaklaşık bir haftadır falan oynamıyoruz çünkü bir hafta Aydın'daydık. Boş boşuna Robux vermiş gibi oluyorduk.
Ama sınırsız olduğu için boş boşuna vermedik bence.
Arkadaşlar bu arada biz yani videoda olmadık yani arkadaşlar ev yapmıştık. Peki sen onun videosunu çekmiş miydin? Ev tasarladım.
Yok.
Arkadaşlar ev yaptık biz kendimiz. Bu ne? İşte çalışmayacağım abicim ben. Ev tasarlamıştık. Böyle bakın çok güzel ya oldu bence. Böyle.
Evet arkadaşlar içi de muhteşem oldu. Göstereyim arkadaşlar içini.
Bir dışına bakın arkadaşlar.
Bahçe yapmıştık buraya.
Bahçe yapacağız daha, burası tadilatta. Tadilat içinde burası.
Onun için bakmayın içine.
Şimdi open diyoruz ya da çalalım bir kapıyı, dur.
Tık tık tık. Kendi kapını çalalım.
Dur bir sesini açalım arkadaşlar. Bakın nasıl ses çıkıyor. Şimdi kapatabiliriz. Open. Ay, nerede? Kapat abicim. Ev muhteşem değil mi? Şuraya bakın.
Ama arkadaşlar ışıklandırmaları açsana daha güzel gözüksün.
Tamam da dur.
Turn off. Turn off.
Arkadaşlar nasıl görüyor musunuz?
Üstüne bassan da oluyor şeyin lambanın.
Biliyorum.
Şeyle. Mouse'la.
Niye ya? Biz elektrik mi açacağız bana?
Ya.
Arkadaşlar ben kendim oyun oynuyordum. Böyle perdelerin hepsini kapatmıştım. <laughs> Uyuma uzun geçmiştim. İşte oturma odası böyle bir yer. Mutfağa geçelim. Mutfağımız bence muhteşem muhteşem. Çok güzel mutfağımız bakın. Böyle bir mutfağımız var. Sonra benim odam işte burası da yatma odam.
Arkadaşlar bu arada çok özür dileriz. Onun videosunu çekmiştik biz.
Ne yani nasıl?
Sesli değildi arkadaşlar. Yazılıydı. Onun videosunu çekmiştik. Olsun yine de göster. Belki unutanlar olmuştur. Yeni aboneler de var ya.
Evet arkadaşlar.
Çamaşırları al öyle git.
Çamaşır arkadaşlar bunlar. Siz zaten nasıl yapılacağını görürsünüz. Şimdi bir de tuvaleti de göstermiş olurum. Böyle bir tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi ellerimizi burada yıkıyoruz. Bu arkadaşlar neydi bunu? Çamaşır makinesi. Koyuyoruz. Çamaşırlarımız yıkansın. Çok güzel değil mi?
Deterjan.
Deterjan.
Lan oha reklam mı yapıyorum?
<laughs> Lan gerçekten öyle bir marka mı vardır?
Vardı bence yok.
<laughs> Kılışın diye. Hemen yıkanıyor. Bekliyoruz. Çok gerçekçi oyun ya. Arkadaşlar bu arada koronavirüsten dolayı maskelerinizi, sosyal mesafeyi lütfen koruyalım. Şu korona bitsin ya, biz de dışarıda videolar çekelim. Ne yapacaktım ben ya? Dur. <laughs> Tuvaletim gelmedi abi. Ay ne yapıyordum? Unuttum ne yapacağım.
Bir daha yapayım bence.
Ha.
Aa, kurutacağız değil mi? Doğru. Ben unutmuşum onu. Lan ben bilmiyordum ha. Bekir söyledi bana şu anda arkadaşlar. Vallahi. <laughs> Ben unuttum. Kurutuluyormuş lan.
Hiç bilmiyordum.
Lan yarım saat. Tekrardan söyleyeyim.
Aa, saat 1'de bu arada işe gideceksin Eyüp. <laughs> Günlük program.
<laughs> Evet arkadaşlar şurada.
<laughs> 6'da sonra iş bitiyor arkadaşlar. Bizim iş 1'de başlıyor, 6'da bitiyor. İşe geç kalmamam için bütün ev ihtiyaçlarını yapayım çabuk.
Şimdi askı asacağız. Ne diyecektim? Tekrardan söylüyorum. Koronavirüsten dolayı arkadaşlar sosyal mesafeyi evden çıkmayın. Bir de maskelerinizi takın lütfen. Şu koronavirüs bitsin de dışarıda videolar çekelim biz de.
Rahat rahat.
Evet arkadaşlar.
Maskesiz.
<laughs> Maskesi. <laughs> Ne kadar saçma. Yok be, ışıklansın birazcık. E'ye basıyoruz arkadaşlar. Sonra hangisine basacaktık Bekir?
Bilmiyorum ki.
Buna mı? Yok, bu değilmiş. Bu herhalde buydu.
Store. Store ne? Ha, tamam.
Evet, asıyoruz arkadaşlar şu anda. Çamaşırlarımızı astık.
Tam yatağını toplasana lan. Uykudan kalk.
Yatak toplayalım aynen. Macbeth. Şuna bakın arkadaşlar, öyle gerçekçi ki oyun. Yatağımızı bile topluyoruz. Bu kadar iyi bir şey yok.
Bakın toplandı. Eyüp sen fark ettin mi? Bak toplandı.
Evet, fark ettim. Oh be, ferah ferah birazcık da televizyon izleyelim.
Tam kaç dakika? Aha, tam bir saat kaldı Eyüp bu şeyine başlama işe.
Oh be, oturayım birazcık da.
İçine hemen Eyüp. Ben sen oraya gidesiye kadar zaten 12.45'te bence sen evden çık. Çünkü patron kızıyor.
Tamam, ben şimdi çıkacağım,
Tamam bir saatte
Dur, evin ışıklarını falan kapatalım da arkadaşlar bu arada oyunda şey bile var, fatura bile geliyor eve. Burada ışıklar yanık değil.
Tamam yeter yeter, boş ver.
Ama bunlardan bir şey olmuyor mumlardan galiba.
Boş ver, biz zenginiz, boş ver boş ver. <laughs>
<laughs> Lan. Arkadaşlar şurada bir şey var, siz görüyorsunuzdur şu anda şurada paralar var ama biz göremiyoruz. Orada bir...
Şurada paralar var.
Ha, oradaymış, tamam arkadaşlar şurada.
Bizim
Burada da işte görevler falan var. Işınlanamıyorum maalesef. Bir tane video çekme şey olduğu için göreceğiz yani. <laughs> Ne oldu ya? Ben böyle mi gidecektim? Burada ne yazıyor?
Blogs.
Bence bu bölümde işe gitmeyelim, başkalarının evlerini gezelim.
Ben ama kapıları açarlarsa tabii.
<laughs> Dur bakalım bu ev açılacak mı?
Lan ana tüneli ilk defa görüyorum lan ben oradaki.
İşte lan. Aa, bu ev inşa ediyor. Bakalım evin inşa etmesine bakalım arkadaşlar.
Şu an temelini yapıyor.
Biz böyle yapmadık ama bu herhalde çok parası var bunun. Çok güzel ev yapacak. Dur, kaç para gözükmüyor değil mi buradan? Aynen.
Ben şu an arkadaşlar bizim şu anda 1571 liramız var.
Evet, bu ev kimin bakalım, inşallah kapısı açıktır. Oo, pencereden baktığımızda ev müthiş.
Bence bu ilk ev. Tak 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 tak.
Tekrar açılan sesi.
Çok aç. Full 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 full.
Full açalım aynen full. Bas abicim bas.
Arkadaşlar belki duyabilir.
Şimdi basıyoruz.
Tık tık tık. Bir daha.
Duvara vurdun lan.
Duvara vuruyorum. <laughs> Kapıya vurmam lazım. Kapıyı kıracağım. Ça ça ça. Lan camı, bana elim camın içinden geçiyor. <laughs> Neyse boş ver.
Diğerlerine bak. Aa, bitki de koymuş.
Ne? Aa bakın bakın nasıl yapıyor.
Oo, sen birazcık uzaklaştırsana kamerayı.
İşte
Bak şöyle yap demek istedim. İşte.
o güzel yapıyor arkadaşlar. Oo! <laughs> Bir duvar daha yaptı. Kendi evimizde bir tane bence çatısını güzelleştirelim mi? Çatısı güzel. Bence bu bölümde birazcık paramız var. Bence bahçeyi düzenleyelim. Evet ama yapamam ki. Şu tarafta kalıyor. Ama belki yapabilirim. Dur yapacağım. Ne oldu lan? Ne oldu? Uykum mu geldi oğlum? Uykum mu geldi?
Yo.
Evimizin bahçesini tasarlayalım. Şu hemen sesi kısalım. Şöyle yapalım.
Belki telefon şarkı olabilir.
Evet. Evet şimdi satamayacağım tabii. Ya ama satma şey var, yapamayacağız.
Maalesef.
Lan buradan da çıkılmayacak.
<laughs> Hadi kaldık.
<laughs> Lan! Reset çek. Reset çekiliyor mu bu oyunda? Ben şuradan yapamıyorum ki. Tüm yakalanmayı göstermeyeceğiz. Gelin bakalım. Hemen ne yapacağım ben? Yani şuradan kapatayım arkadaşlar. Şunu gözüküyor mu? Sizde buralar gözükmüyordur kesinlikle. Ay yine bastım. Aa! Hemen. <laughs> Evet video gözüktü ama size gözükmemiş olabilir. Şuradan da hemen çıkıyoruz. Lan git lan. Evet şu anda yapabiliriz. Oh be. Satmayacağız değil mi? Satma işini almıyorum. Şimdi bahçemizi tasarlayabiliriz.
Evet, geldik şimdi işin kokusuna. Ben de içeri gidiyorum.
Dekorasyonda. Arkadaşlar buradaki build demek. Yani evini tasarlıyorsun.
Yap.
Böyle. Dekorasyondan. Şimdi nerede bahçe şeyleri ne? Bana bahçe şeylerinden bulmalısınız. Garden diyelim bakalım. Çiçekler gibi. Çiçeklerden ne yapabiliriz? Şu çiçek güzel gibi duruyor. Nereye koyalım? Ama burası olmaz. Buraya koyalım mı? Bence güzel. Buraya koyayım. Ama burası da kapının önünde geliyor. Güzel mi? Bence güzel. Bekir'e sordum da. Evet. Şimdi başka neye koyabiliriz? Ben. Stok. Bu neydi lan? <laughs> Cidden dışarıya bunları koyacağım. Koymayacağım tabii ki de. Böyle bir insan yoktur herhalde dünyada dışarıya ev yapan bahçesini. Ama yapabilirler aslında. Kontrol Garden'ı tekrardan girelim. Belki azıcık daha bir şeyler bulabiliriz. Gidelim.
İyi ya var ya. Ya keşke 2800 TL olsa da bunu alsak, salıncak alsak. Nerede o günler? <laughs> O kadar paramız yok arkadaşlar. Bak şu olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir aslında ama gerek yok. Çıkayım bence. Arkadaşlar çalışayım bence. Çünkü şuradan şeyi çıkardırdığım için ışınlanabilirim. Bir tane pizza siparişi yapayım arkadaşlar ve çıkalım. Bir video bitirelim çünkü 9 dakika oldu. Hemen arkadaşlar bu oyunu oynayanlarınız varsa, ışınlanmayı bilmiyorsa işlere buradan, yok buradan değil, bu insan resmine tıklayıp work'a basıyorsunuz ve buradan işte go to work diyorsunuz ve buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Niye görüntü gelmedi? Aslında geliyor görüntü arkadaşlar. Niye gelmiyorsun görüntü? Neyse. İşte ben kasiyer olmayı istemiyorum. Ben pizzacıda çalışacağım. Pizza bak. Heh. Ama bu pizza yemek yapma şeyi değil mi? Lan niye ışınlanmıyorsun? Yani delirtme oyun. Delirdim. Oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Çok pardon. Bu bölüm işte çalışmayacağız galiba. <laughs> Sonraki bölümlerde arkadaşlar yapabiliriz işlerimizi. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.